Sultanım, hiç gelmeyeceksiniz sandım.
Geldim işte. Fakat fazla vaktim yok. Çıkmak üzereler.
Son olaydan mütevellit size geçmiş olsun bile diyemedim. Kendimi mesul tutuyorum. Daha dikkatli olmam gerekirdi.
Böyle düşünme. Eminim sen vazifeni yapmışsındır. Zaten abim de iyileşti.
Tek tesellim bu zaten. Sultanım, gelişinizle can bulan bu kalbim, bu ayrılığa nasıl dayanacak hiç bilmiyorum. Yalvarırım bir yol gösterin sultanım. Sizi tekrar görebilmek için bir yol.
Taşlıcalı. O yol ateşten bir yol. Yürüyebilecek misin?
Ben ateş olmuş kor gibi yanıyorum sultanım. Beni gözlerinizden başka hiçbir şey söndüremez.
Benim artık buraya gelmem mümkün değil. Ama sen gelebilirsin. Öyle değil mi?
Ağrısızın yok değil mi?
Hayır. Ava çıkamadan gidiyoruz, ona yanıyorum.
Bir dahaki sefere çıkarız kardeşim.
Bir daha böyle bir rezalet istemiyorum Lala. Senin vazifen şehzademin yaptığı her şeye göz yummak değil. Bilakis ona doğru yolu göstermekle mükellefsin.
Bağışlayın hünkârım. Ben...
Sen burada benim irademi temsil ediyorsun. Gözüm kulağım olacaksın. Mustafa'nın yaptığı her şeyden haberim olacak. Abbas Ağa'yı bir an evvel bulun, cezasını verin. İlaveten Mustafa ile konuş, bu hatun meselesi çözülecek. Zinhar nikah kabul etmem bilesin.
Destur!
Mihrimah nerede?
Bizden evvel çıktığı söylendi, gelmedi mi?
Sana yazacağım. Kalbimden, aklımdan geçen her şeyi anlatacağım. Sen de bana yaz, olur mu?
Elbette sultanım. Lakin kolum kanadım kırık olacak. O halde nasıl yazarım bilmiyorum.
Sultanım, bağışlayın. Lakin geri dönmemiz lazım. Bizi beklerler.
Tamam Zümrüt Ağa, hemen geliyorum. Taşlıcalı, sağlıcakla kal.
Sultanım, size vermek istediğim bir şey var. Küçük bir hediye. Eğer kabul ederseniz, ihya edersiniz bu kulunuzu.
Bu çok güzel.
Tek sevdiğimin rızası olsun. Bin can ile ten fedası olsun. Mahbubuna aşık incinir mi? Farza nice bin cefası olsun. Dilberler anı ne ola severse, sultanlar anun gedası olsun. Gül benzeyemez ana gerekse, altınla yeşil kabası olsun. Yahya'ya dinüz ki halet ile, her bir sözünün fenası olsun.
Sultanım.
Hünkârım, bağışlayın, beklettim sizi.
İyi misin?
İyiyim. Bir eşyamı unutmuşum, onu almaya gitmiştim. Sultanım, ben burayı çok sevdim. Bizi de çok güzel ağırladınız. Teşekkür ederim.
Bizim için şerefti.
Abicim. Gel.
Sultanım,
Mühim olduğunu söylemişsin.
içeri alınmak için öyle söyledim. Merak ettim sizi. Ne hoş. Manisa güzelliğinize güzellik katmış.
Onun hediyesi.
Belli oluyor sultanım. Kabul edip boynunuza taktığınıza göre bu aşka karşılık vermişsiniz. Neler olduğunu anlatmak ister misiniz?
Hayır tabii ki. Çekilebilirsin.